Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz çarpma işlemi. Çarpma işlemi toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Evet, ne dedik? Toplananları aynı olan dedik. Bakın, yani ne demek bu? Aynı sayının tekrar tekrar toplanmasıdır. Burada 7 artı 7 artı 7 artı 7. 7'nin tekrar tekrar toplanmasını görmekteyiz. Evet, biz bunu nasıl buluruz? Ritmik saymadan toplamlı buluyoruz. Ritmik saymayı çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bunun için ritmik sayma videomu izleyebilirsiniz. Evet, bulalım. 7, 14, 21, 28. Bu şekilde buluyoruz. Ama bizler daha kolay bir şekilde sonucu bulmak için ne yapıyorduk? Toplama işleminin kısa yoldan yapılması diyorduk. Evet, burada kısa yoldan nasıl yapacağız? Kaç tane 7 toplamışız? Onu bulalım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane 7? 4 tane 7. Kaç etti? 4 tane 7. 28 etti. Yani biz bunu 4 kere 7 şeklinde de söylüyoruz. 4 kere 7, 28. Çarpım şeklinde ifade ederken de şu şekilde 4 çarpı 7 eşittir 28. Bunun için de çarpım tablosunu çok iyi bilmeniz gerekiyor çocuklar. Çarpım tablosunu çok iyi öğrenin. Evet, işlemlerimize devam edelim. Evet, çarpma işlemini alt alta da yapabiliriz. Burada şunu bilelim. Buradaki birinci sayımız birinci çarpan, ikinci sayımız ikinci çarpan ve sonucumuz ne olacak? Çarpım. Evet, ne yapıyoruz? İki sayıyı çarpıyoruz. 4 kere 7 çarpım tablosunu biliyorsak hemen 28 cevabını veriyoruz. 3 basamaklı bir sayıyı tek basamaklı bir sayıyla çarparken ne yapıyoruz? İlk önce birler basamağını, daha sonra onlar basamağı ve son olarak yüzler basamağını çarpıyoruz. Sırayla gidelim. Evet, birler basamağından başlıyorum. 2 kere 4, 8. 2 kere 2, 4. 2 kere 1, 2. İşte bu kadar. Şimdi bir de eldeli çarpım görelim.
Evet, çarpma işlemine nereden başlıyorduk? Birler basamağı, daha sonra onlar ve son olarak yüzler. Şimdi başlıyorum ilk olarak. 6 kere 4, 24. Çocuklar çarpım tablosunu bilirseniz yapabilirsiniz. Buna çalışmanız gerekiyor. Evet, 24'ün birlik kısmı 4'ü buraya yazıyorum. 2'yi elde olarak buraya yazıyorum. Evet, önce çarpma, daha sonra eldeyi ekleme yapıyoruz. Şimdi onlar basamağında 6 kere 3, 18, 2 de elde vardı. 18 artı 2, 20. 20'nin sıfırını yazıyorum. Tekrar yine bende ne var? 2 tane elde var. Yazdım. Yüzler basamağıyla çarpıyorum. Topladıktan sonra değil, önce çarpma, daha sonra eldeyi ekleme. 6 kere 1, 6, 2 de elde vardı 8. Cevabımız 804. Bir soru daha çözelim bununla ilgili. Evet, 287 sayısıyla 3'ü çarpıyoruz. Öncelikle birler basamağımızdan başlıyoruz. 3 kere 7, 21. Kenara yazabilirsiniz. 1 buraya, 2 de elde olarak burada bekliyor. Evet, daha sonra onlar basamağındaki 8 ile çarpıyorum. 3 kere 8, 24. 2 de elde vardı, ekliyorum 26. 26'nın 6'sı buraya. 2 onluk da elde, 2 onluk ne yapıyordu? Yani 20 onluk 100 yapıyor. Buraya 2 elde. 3 kere 2, 6. 2 de elde vardı 8. Cevabımız 861. Önce çarpım, daha sonra eldeler ekleniyor. Evet, şimdi de iki basamaklı iki sayının çarpmasını öğreneceğiz. Evet çocuklar, bu da çok kolay. Burada dikkat etmeniz gereken birazdan göreceğiz. İlk olarak ne yapıyoruz? Aşağıda 38 sayısının birler basamağındaki 8 ile 25'i çarpıyoruz. İlk olarak bakın siyah kalemle de yazdım belirtmek için. 8 ile çarpıyorum. Aynı 3 yokmuş gibi biraz önce ne yapıyorduk çarpma işleminde? Çarpıp yazıyorduk. O şekilde. 8 kere 5 40. 40'ın sıfırı buraya, elde var 4. 3 yok düşünmeyin. 8 kere 2 16. 4 de elde var. Ritmik saymadan 20.
Evet. Şimdi burayı yaptık. Sıra geldi onlar basamağındaki 3 ile çarpmaya. Bu sefer 8'i kapatıyorum. Normal yine 3 ile 25'i çarpacağız. Sırayla birler basamağından başlıyoruz. 3 kere 5 15. 15'in 5'ini nereye yazacağız? Ona dikkat. Biz şimdi onlar basamağında işlem yaptığımız için 15'in 5'ini onlar basamağının altına yazıyoruz. Yani bir basamak sola kaydırarak yazacağız. 15'in 5'ini yazdım. Elde var 1. Şimdi de 3 kere 2 6. Bir de elde vardı 7. Topluyoruz. Sıfırın altında bir rakam yok. Direkt sıfırı indiriyoruz. 0, 5 daha 5, 7, 2 daha 9. Cevabımız 950. Birkaç tane daha örnek yapalım. Evet, 19 çarpı 23. Ne yapıyoruz? Kapattım. Normal çarpma işlemi yapar gibi yapıyorum. 3 kere 9 27. 27'nin 7'si buraya, 2 de elde. Bekliyor. Önce çarpma, sonra toplama. 3 kere 1 3. 2'yi de eklersem kaç olur? 5. Yaptım. Bu kadar. Evet, şimdi 3'ü kapatıyorum. 2 ile 19'u çarpacağım. 2 kere 9 birler basamağından başlıyoruz. 18. 18'in 8'ini nereye yazıyorum? Onlar basamağındaki sayıyla işlem yaptığım için bir basamak kaydırıp buraya yazıyorum. Onlar basamağının altına. Birler basamağıydı. Onlar basamağı. 18 elde var. 1. 2 kere 1 2. Bir de elde vardı. 3. Daha sonra bunları topluyorum. 7'nin altında sayı yok. Direkt indiriyorum. 8, 5 daha 13. Elde var. 1, 3, 1 daha 4. Cevabımız 437. 36 çarpı 14. Evet, yine yapıyorum. Siyah birler basamağı kalemimle yapıyorum. 1'i kapattım. Normal çarpma işlemi. 4 kere 6 24. 4'ümüz buraya, 2 de elde bekliyor. Evet. 4 kere 3 12. 2 de elde vardı. 14. Evet, alt alta yazmaya dikkat edin. Bakın birler basamağının altına 1, 14 yazarken de onluk kısmının altına 4'ü ve yüzlük kısmını da bu tarafa yazdım. Şimdi ne yapıyoruz? Onlar basamağındaki 1 ile çarpma işlemimizi sürdürüyoruz. 1 kere 6, 6. Ne yapıyorduk? Bir basamak sola kaydırıyorum. Çünkü onlar basamağındaki 1 ile işlem yapıyorum. O yüzden onlar basamağının altına yazıyorum. 1 kere 6, 6. 1 kere 3, 3. Şimdi de bunları topluyoruz. 4 direkt aşağı. 4, 6 daha 10. Bir de elde 1, 3 daha 4. Eldeyi de eklersek 5. 504. Çarpma işlemini yan yana da yapabiliriz. Bunun için öncelikle 3 tane çizgimizi çektik. İlk olarak ne yapıyorduk? Birler basamağındaki sayıyla çarpıyoruz. Evet, 2 kere 6, 12. 12'nin ikisini birler basamağına yazıyorum. Bir de elde bekletiyorum. Daha sonra onlar basamağıyla çarpıyorum. 2 kere 2, 4. Bir de elde vardı 5. Evet, 2 kere 1, 2, elde olmadığı için direkt yazıyorum 2. Cevabımız 252. Bir örnek daha yapalım. 164 çarpı 4. Evet, 3 basamaklı çizgimizi çekelim. Karışıklık olmasın. İlk olarak ne yapıyoruz? Birler basamağından başlıyoruz. 4 kere 4, 16. 16'nın 6'sını yazıyorum. Bir elde bekletiyorum. 4 kere 6, onlar basamağıyla devam ediyoruz. 4 kere 6, 24. Bir de elde vardı. 25. 25'in 5'ini yazıyoruz. Bu sefer ne var? 2 elde var. Daha sonra son olarak yüzler basamağıyla 4'ü çarpıyorum. 4 kere 1, 4. 2 de elde vardı. 6. Cevabımız 656. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Çarpma işleminde başarılı olmak istiyorsanız çarpım tablosunu çok iyi öğrenmeniz gerekiyor. Ve ritmik saymayı da aynı şekilde. Derslerinizde başarılar, iyi günler.